Herkese merhaba. Önümüzdeki yıl sinema açısından oldukça zengin bir yıl olacak. Tabii ki yayınlanacak birçok film var. Hepsini listeye alamadım. Ama bazıları şöyle. Dünyada belki de şu anda iki bin yirmi altının en çok beklenen filmi Avengers Doomsday. Marvel evreninin en büyük buluşması olarak planlanıyor bu film. Geçmişten günümüze pek çok kahraman bir araya gelecek. Filmde Robert Downey Junior'ı Doctor Doom olarak, yani kötü karakterde olacak şekilde göreceğiz. Kaptan Amerika olarak Chris Evans Marvel evrenine geri dönüyor ve Marvel tarihinde yeni bir döneme giriyoruz. Sonraki filmimiz Netflix olan herkes biliyordur az çok. Peaky Blinders, The Immortal Man filmiyle geliyor. İngiltere'nin sisli sokaklarına geri dönüyoruz. Ama bu sefer tek bir farkla sinemada olacak şekilde. Dizinin finalinden sonra Thomas'ın akıbetini merak ediyorduk. Film ikinci Dünya Savaşı döneminde geçecek. Steven Knight hikayeyi yine epik bir noktaya taşımaya kararlı. Bakalım Thomas Shelby ölümsüzlük unvanını bu savaşta da koruyabilecek mi? Bir sonraki filmimiz Street Fighter. Dövüş oyunlarının atası geri dönüyor. <clears throat> Geçmişteki Street Fighter filmleri pek beklentiyi karşılamış olabilir. Ama bu sefer arkada dev bir prodüksiyon var. Ryu, Ken, Chun-Li gibi ikonik karakterleri modern bir sinematografiyle izlemek heyecan verici olacak. Ve bu filmin fragmanına ben baktım. Benim gibi birçok film sever bu filmi beklemeye başlamış. Aslında çoğu dövüş oyunu filmi beklenmez çünkü gerçekten berbat çıkıyor. Ancak bu film bir şans vermeye değer gibi duruyor. Tabi Street Fighter'dan konuştuk. Mortal Kombat ikiden bahsetmemek olmaz. Bu film Street Fighter gibi beklediğim bir film değil. Ama birincisini izledim. İkincisi neden olmasın diye izleyeceğim. Outworld ve Earthrealm arasındaki asıl savaş şimdi başlıyor deniyor bu filmde. Johnny Cage'in de olacağı söyleniyor. Bakalım, umarım Mortal Kombat'ta Street Fighter'la yarışına devam edebilir. Bir sonraki film çocukluk efsanemiz Narnia Günlükleri. Netflix'e geliyor bu film. Bizi nostaljik bir yolculuğa çıkartırken bu sefer çok daha derin ve görsel olarak büyüleyici bir Narnia izleyicimizden şüphem hiç yok. Merakla beklediğim filmler arasında. Bir sonraki filmimiz Spider-Man Brand New Day. Tom Holland'la Spider-Man serisinde yeni bir sayfa açılıyor. No Way Home sonrası herkesin Peter Parker'ı unuttuğu o hüzünlü noktadayız. Brand New Day teması Peter'ın artık mahallemizin dost canlısı örümceği olarak özüne dönmesini temsil ediyor. Stark teknolojisi yok. Sadece kostümü ve zekasıyla hayata tutunmaya çalışan bir genç. Çizgi roman hayranlarının en sevdiği dönemlerden biri nihayet sinemada. Sonraki filmimiz benim en çok beklediğim film. Favori filmim diyebilirim. Çünkü gerçekten çok merak ediyorum nasıl işleneceğini konunun. The Odyssey, Homeros'un ölümsüz eserinden ilham alınarak yapılan bu filmde devasa bir prodüksiyon var. Ve tabii ki beklememin asıl nedenlerinden biri olan Christopher Nolan yönetmen koltuğunda oturuyor. Truva Savaşı bitti ama Odysseus için asıl çile şimdi başlıyor. Tanrıların gazabı, sirenlerin şarkısı ve tek gözlü devler. Tarihin en eski macera hikayesini modern görsel efektlerle izlemek bizi antik Yunan'ın kalbine götürecek. Epik savaş filmlerini özleyenler için bu film tam bir şölen olacak. Başrolde Matt Damon'ın Yan rolde ise Tom Holland, Anne Hathaway, Charlize Theron, Zendaya, Robert Pattinson gibi isimlerin yer alması beni gerçekten meraklandırıyor. Çünkü yönetmen koltuğunda da Christopher Nolan var. Bu oyuncularla neler çıkaracak acaba? Bir sonraki filmimiz Dune evreninden geliyor. Dune evreninin yeni filmi Mesih. Ve bu filmle beraber Paul Atreides'in hikayesi tamamlanıyor. Dune Part ikideki o muazzam finalden sonra Paul'un imparatorluk dönemini ve evrene yayılan kutsal savaşı izleyeceğiz. Timothée ve Zendaya çölün ortasında sadece kum solucanlarıyla değil, kendi yarattıkları efsanenin sonuçlarıyla da savaşacaklar. Görsel bir şölen ve felsefi bir derinlik bizi bekliyor diyebilirim. Bir sonraki film Wuthering Heights, Uğultulu Tepeler. Edebiyat tarihinin en tutkulu ve karanlık aşk hikayesi yeniden beyaz perdede. Başrolde ise günümüzün en parlayan yıldızı Margot Robbie var. Emerald Fennell'ın yönetmenliğinde Heathcliff ve Catherine'in o yıkıcı aşkını izleyeceğiz. Klasik bir eserin bu kadar yetenekli bir kadroyla, modern bir bakış açısıyla çekilmesi dönem filmi severler için yılın olayı olmaya aday. Sonraki filmimiz herkesin bildiği Çığlık filmi. Çığlık filminin yenisi geliyor arkadaşlar. Scream yedi. Ghostface asla pes etmez. Yeni filmle beraber <laughs> devam ediyor. Serinin orijinal yıldızı Neve Campbell, Sidney Prescott karakteriyle geri dönüyor. İlk filmin o tekinsiz ve zeki havasını geri getirecek gibi duruyor. Ama bayağıdır iyi bir çığlık filmi gelmiyordu. O yüzden bilemiyorum. Bu hikayeyle beraber seri tekrardan köklerine dönecek. Umarım başarılı bir iş olur. Ve Michael filmi. Michael Jackson'ın biyografisinden bahsediliyor. Pop'un kralının hayatı, Michael Jackson'ın sadece sahnelerdeki parıltılı dünyasını değil, özel hayatındaki zorlukları ve o karmaşık dehasını da göreceğiz. Bohemian Rhapsody'nin yapımcılarından çıkan bu film müzik sahneleriyle bizi büyülemeye, hikayesiyle ise derinden etkilemeye hazırlanıyor. Bu arada Bohemian Rhapsody çok iyi bir filmdi. Gerçekten başarılıydı. O yüzden ben Michael'ın filminin de inanılmaz başarılı olacağını düşünüyorum. Ve son filmimiz. Bu film de benim sevdiklerim arasında, benim beklediklerim arasında. Scary Movie altı, Korkunç Bir Film altı. Abi gülmeye hazır olun tekrardan. Yıllar sonra duyurulan Korkunç Bir Film altı son yılların popüler korku filmlerine tiye almaya geliyor. Megan, Smile, Hereditary gibi filmleri tiye alacak. Sinemada her şeyin bu kadar ciddiye alındığı bir dönemde bu filmin gelecek olması beni epey heyecanlandırdı açıkçası. Çünkü çocukluğumdaki en sevdiğim filmlerden biriydi. Evet, listemiz gördüğünüz gibi dop dolu geliyor. Peki sizin bu listede en çok beklediğiniz film hangisi? Ya da keşke şu film de gelse bu sene dediğiniz bir film var mı? Yorumlarda buluşalım. Eğer bu tarz güncel sinema haberlerini ve incelemelerini kaçırmak istemiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sinemayla kalın.